Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Getting Over It oynayacağız. Tekrardan geldik. Adam nerede amına koyayım? Ha geldi yarak kafada. Hop. Amına koydum dur. Baştan böyleyse artık. Bak bak bak. Bak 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 amına koydum bak. Ha. Bak şuraya şöyle tuttum mu? Ananı sikeyim ya. Ne koydum dur. Bak bak amına koydum lan bak bak. Ben bu ilk, ilk seviyede böyleysem amına koyayım. Bak anasını siktim işte düz duvara tırmanamıyor. Ya ne yapayım amına koyayım ya.
If you deleted your homework,
Bu da hikaye anlatmaya başladı amına koydum.
I have,
Vallahi sinir krizi oyunu ha bu.
and you have to go back after spending an hour in the commute.
Bak şimdi sakin ol.
If you want money at the casino, things on red came up black.
Sakin ol. Amına koydum dur. Sakin ol. İlk başta sakin ol.
If you got your best shirt dry and then immediately dropped food on you.
Hah. Çıktın bak, sakin oldun çıktın.
If you won an argument with a friend,
Sakin oldun çıktın bak. Bak gördün mü?
that they returned to their original view. Starting over is harder than starting up. If you're not ready for that,
Sakin ol, sakin ol. Amına koydum sakin ol.
then what you're about to go through might feel free to go.
Sakin olsana, sakin ol. Şimdi evet çocuklar.
You have to take a break. Just find a safe place to sit.
Şimdi hiçbir yarak yapamadık şimdi kadar.
Don't worry.
Bak bak amına koydum oğlum bak bak zaten zor zor çıktım oraya, bir de fırlattı kendine. Ben orada çıkarım ki çok kolay. Burası çok kolay ya. Bak böyle çıkarım yeğenim.
This game game that came out in titled Sexy Hiking.
Yeğenim böyle çıkarım.
The author of that game was Jazzuo,
Şimdi geldik fasulyenin faydalarına.
who was known at the time as the father of B games.
Sonra nasıl çıkacağız?
And B games are rough assemblages of found objects,
Bu da çok yetenek gerektiriyor.
very quickly and freely, and they're often too rough
Çok yetenek gerektiriyor. Amına kodum ol dur. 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 Hah. Bak böyle seri olacağım. Şansa bala çıktım da.
embodiment of a B game.
Oo şimdiye kadar çok iyi geldik amına koyayım.
Recycled part, perfect embodiment.
Bak bak amına koydum bak bak.
It's built almost entirely out of found and recycled parts, and it's one of the most unusual and unfriendly games of its time.
Bak. Bak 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 bak. Bak.
In it, your task is simply to drag yourself down with a hammer.
Dur dur bak burada dur.
And that act of climbing, in the digital world or in real life, has certain essential properties that give the game its
Uy çok iyi geldik la. Dur dur amına koydum dur.
No amount of forward progress is guaranteed.
Dur ani hareket yapma.
Some cliffs are too sheer or too slippery, and the player is constantly, unremittingly in danger of falling and losing everything.
Bak bu düşmeye çok meyilli amına koydum ya. Düşmek istiyor bu.
Anyway, when you start sex
Dur dur amına koydum. Vallahi bu düşmeye meyilli ha.
strength, trying to find a way up and over, and there's a sense of truth in that.
Dur. Ya amına koydum nasıl oradan düştün?
That's a deep frustration, a real punch in the gut.
Eşhedü en la. Bak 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 bak. Ne düşecek?
Gerizekalı ya, gerizekalı ya. Bak bak amına kodumun engellisi. Bak bak gene düştü. Ya onu atacağım kendimi şuradan taşlara. Dur amına kodum dur. Dur aman. Aman engelli adam aman. Ya tövbe estağfurullah. Lan amına kodum dur. At kendini. Bırak kendini buraya. Bırak kendini. Bak bırak kendini bırak. Bırak amına kodum bırak bırak kendini. Buradan böyle fırlat kendini fırlat. Bak fır fırlat kendini fırlat. Fırlat kendini. Amına kodumun engellisi. Daha çok düştüm. Artık garanti oynayacağız. Vallahi iki seviyeye kadar düştük ha. Bir fırlat sağlam fırlat kendini amına kodumun engellisi. Lan çık yukarı çık. Amına kodum çık. Yukarı. Hah. Hah aferin. Hop. Ya böyle sıçratma kendini. Ya anayın amı ya. Oha ya. Bak bak kötüye mi amına kodum. Çok riskli ama canın sırrı risktir benim. O yüzden risk atacağız. Ananı sikeyim ya. Lan dur. Dur. Ya ananı sikeyim ya. Ya amına kodum ne yapıyorsun? Vallahi engelli gibi oynuyorum ha. Bak bak amına kodum bak nereye atladı bak. Geri zekalı amına kodumun engellisi. Vallahi konuşamıyorum, oyunu full sövüyorum. Şarkı çaldı bir de orospunun çocuğu ya. Bak bak genişten alamıyor amına kodumun oğlu. Dur dur.
I'd have an idea for a new obstacle, and I'd build it, test it, and it would usually turn out to be unreasonably hard. But I couldn't bring myself to make it easier. It already felt like my inability to get past the new obstacle was my fault as a player rather than as a builder. Imaginary mountains build themselves from our efforts to climb them, and it's our repeated attempts to reach the summit that turns those mountains into something real.
Tamam bitecek amına koyayım. Vallahi kriz geçireceğim. Tamam. Kaymadı. Bak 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 amına koydum bak.
Hard and set until they're immutable to a rock.
Ne meyilli dedim ya.
And at that
Aa. Lan. Buradan sakin geçersek soğukkanlı şekilde amına koyayım. Çok iyi olacak. Yollu.
Ve dikkat etmek gerek. Çözüyorum yavaş. Bak anasını siktim, dur. Atlamayacağım. Oradan atlamayacağım. Buradan atlayacaksın. Amına kodum. Bak. Ya yeter amına kodum, yeter. Tırman şuraya. Tırman tırman tırman. Amına kodum. Amına kodum. Amına koyayım mouse. Tamam. Tamam, ağzım yamuldu amına koyayım ya. Anasını sikeyim, anasını sikeyim. Amına kodum.
Cries, no tears.
Bak bu mouse var ya.
Hands chained.
Diyorum. Anasını siktim mouse'u. Ya benim yüzümden. Buradan çıkamadım amına koyayım. Çıkamadım. Bir tane yerden çıkamadım amına koyayım ya. Bu ne ya? Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay. Videonun devamı gelecek zaten, ben oynarım bir daha. Eğlenceliydi de şimdi çok sık sinir bozucuydu amına koyayım. Mouse'u da kırdık boşuna. Görüşmek üzere, bay bay.